Tabi A B D ve Sovyetler Birliği arasında başlayacak Soğuk Savaş Almanya'nın kaderini de farklı bir yönde şekillendirecekti.
Batı Almanya jeopolitik konumu yüzünden Doğu bloğuna karşı bir ileri karakol konumuna geldi. Ülke bin dokuz yüz elli beşte NATO'ya katıldı ve yeniden silahlanmaya başladı. Yeni Almanya bin dokuz yüz kırk beş öncesinden oldukça farklı, dizginlenmiş bir Almanya'ydı. Hem Doğu hem de Batı Almanya'ya yalnızca kendilerini düşman saldırılarından koruyacak kadar silahlanmalarına izin verildi. NATO'nun Avrupa'daki misyonu ilk genel sekreteri Lord Hastings'e göre Rusları dışarıda, Amerikalıları içeride ve Almanları kontrol altında tutmaktı.
bin dokuz yüz elli ile iki bin yılları arasında on milyondan fazla Amerikan askeri Almanya'da konuşlandı.
Sınırlı savunma ve Amerikalıların ülkede konuşlanması yüzünden savunmasına bütçe ayırmayan Almanya bu sayede tamamen ekonomisine odaklanma imkanı buldu. bin dokuz yüz doksan birde Soğuk Savaş'ın bitmesiyle Almanya kırk beş yıl sonra yeniden birleşti. Genişleyen NATO ittifakında ileri karakol olmaktan çıktı. NATO'nun genişlemeye devam etmesiyle etrafı müttefiklerle çevrili bir ülkeye dönüştü.
Artık hem ortada bir düşman yoktu hem de Amerikan güvenlik şemsiyesi hala tepelerindeydi. Almanya'nın güvenlik endişelerinin minimuma inmesi zaten az olan askeri harcamalarının daha da azalmasına sebep oldu. Bunun sonucunda da üretim ve ihracata dayalı Alman ekonomisi altın çağını gördü.